Emekliler ne kadar ek ödeme alacaklar? Bildiğiniz üzere koronavirüs tedbirleri kapsamında emeklilere birçok yönden kolaylık sağlanmıştı arkadaşlar. Promosyonlar erken ödenmişti, ikramiyeler erken ödenmişti, en düşük emekli maaşı 1500 liraya eşitlenmişti, emekli maaşları yine erken ödenmişti. Şimdi de gözler emekli ek ödemelerine çevrildi. Yaklaşık 13 milyon emekli Ocak ayında ilk zammını almıştı. Temmuz ayında 2020 yılının ilk 6 aylık enflasyonuna göre ikinci zammını da alacak ve bu zamla beraber emeklilerin ek ödemeleri de artacak arkadaşlar. Bildiğiniz üzere emeklilere %4 ve %5 oranında ek ödemeler veriliyor. Bu ek ödemeler emekli maaşına göre değişiyor. Eğer maaşlar düşükse %5, maaşlar yüksekse %4 ek ödeme veriliyor arkadaşlar. Hatırlarsınız yine Emekliler Derneği'nin büyük bir çabası vardı yıllardır süren. Bu ek ödeme oranlarının %4-5'ten %8-9'a çıkarılması çalışmaları meclise kadar gelmişti. Ne yazık ki bu konu hakkında henüz bir gelişme olmadı. Bildiğiniz üzere 2020 yılının ilk 3 aylık enflasyonu belli olmuştu. Kalan 3 aydaki enflasyon tahminlerine göre emekli ek ödemelerine 275 liraya kadar zam yapılması gündemde arkadaşlar. Bu oran %4.4 olarak tahmin ediliyor şu anda. Temmuz ayında emeklilerin alacağı zam miktarı %4.4 olacak arkadaşlar. Eğer bu oran tutarsa 275 liraya kadar ek ödeme artışı da yaşanabilecek. Arkadaşlar sadece SSK ve Bağkur emeklileri değil, memur emeklileri de enflasyon oranlarını bekliyor diyebiliriz. Bildiğiniz üzere Ocak ayında memur emeklileri toplu sözleşmeden %4'lük zammı şimdiden garantilemişlerdi. %4'ü geçen enflasyon oranlarında da enflasyon farkını memur emeklileri alacak arkadaşlar. Onlar da ek ödemeden yararlanmış olacaklar. Umuyoruz emeklilere sadece ek ödeme avantajı değil, refahtan bir pay verilir, emeklilere büyümeden bir pay verilir. Özellikle 2000 sonrası emeklilere bir intibak zammı düşünülür arkadaşlar. En düşük emekli maaşının 1500 liraya eşitlenmesi bizce çok iyi bir adımdı ama olması gereken rakam bizce asgari ücret olmalı. Bunun da beklentisi içindeyiz. Kanalımızda da en ufak bir müjdeyi sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünden düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz.